Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yirmi üçüncü bölümde kayıkçıyı açıklıyoruz dediğimiz hani fragman analizimizde her şeyin tamı tamına çıktığını söylemiştik. Çünkü demiştik ki biz Cezayir'in Leyla'yı içeride bırakmayacağını eminiz. Orhan'ı arayıp bulacak. Hatta Orhan'ı öldürmek isteyecek ama fakat el çaresiz. Çünkü Orhan'ın bir şekilde ortaya çıkması gerekiyor. Çünkü Leyla'nın dışarı çıkabilmesi için demiştik. Buraya kadar her şey doğru. Kayıkçı üzerinde açıklamalar yapmıştık. Kabir demiştik. Kaptan ya da Sinan Müdür de olabilir demiştik. Ama yabancı uyruklu biri olduğuna göre, Basilius da İsrail'e kaçıldığına göre başa gelelim. Şimdi Cezayir'in kızına kafasına silah dayadı Sabit. Bu planlıydı. Nasıl planlıydı? Şimdi film bütçesi olarak filmin hani orijinalinde senaryo olarak değil, dışarıki hayat konusunda filmin kitlesini kendine çekmesi gerekiyor. Hani böyle bir belki de gelecek bölüm vurabiliriz. Bak acaba kız ölecek mi? Ki asla öyle bir şey olmayacak. Çünkü Cezayir Sabit'in oğlunu kaçırdı ve yaşıyor. Çünkü Sabit'in son oğlunu öldürdü göstererek rekten çaresiz kal kalmasını sağladı. Sebep, oğlu eğer elinde olduğunu bilirse kaybettiği değeri anlamazdı. Ama kaybettiğini anladığında o değer arttı. Peki Cezayir oğlunu çıkardığı zaman Sabit'e, Sabit'in oğlu da dese ki beni Cezayir Reis öldürmedi ve kurtardı dese ne olur? Sabit Cezayir'e bir can borçlu olur ve Tatavlalı'yı Cezayir'in kucağına atar. Buraya kadar tamam mı? Tamam. İsrail'de geçecek gelecek bölümde İsrail'de birkaç bölüm geçecek, hatta kar maskeleriyle falan Basilius'u alırken de kayıkçıyla da büyük bir ekranda tanışacaklar. Kayıkçı da öyle şatafata şeyle e, ufak tefek bir şeyle tanışmayacak. Bayağı görkemli bir giriş yapacak diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde Tatavla'yla Tatavla'nın Sabit ve Cezayir'e karşı savaşını izleyeceğiz. Çünkü Sabit'le Cezayir birleşecek oğlundan ötürü. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.